Şimdi sonunda ya üç kere yapacak ya dört kere. üç kere yaparsa en hızlı şekilde olacak gençler. Şimdi üç olursa eğer, bak dört yaptı. Atla üstüne. Oyuna gelen güncellemelerden sonra artık hızlanıyor sonunda. Coşuyor, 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 coşuyor.
İyi oluyor yani, pratik.
Hadi bir deneyelim. Atla şunu bir tane daha. Şimdi bir tane daha vurmaya çalışacağız. Burada bir kere bir adım daha attır. İşte vur. İşte bu. Bitmiyor kardeşim kuyruğu ya. Bitir artık şu kuyruğu ya. Ben bunu çok gıcık oluyorum burada işte. Bunu bitir artık ya. Bak gene el geliyor. Kraliçe biliyorsunuz bir mor balın etkisi altında şu anda. Aslında kraliçe kötü birisi değil. Gençler buradaki, şimdi ben de ipuçlarını söyleyeyim size. Bunlardan kaçın, morları vurun. Bir. Mor bir geri gelecek. Şimdi bir tane daha vurdunuz. Şimdi bir mor, bu mor böyle tak tak. Şimdi bir daha tak vurduğunuz zaman işte bu. Bak şu anda Muhammed abi müthiş oynuyor gençler.
Merhaba arkadaşlar. Aslında videoya girmedim. Babam bunu belki koyar, belki koymaz. Koyarsa şu an izliyorsunuzdur. Ne zamandır bize denk gelmeyen koca ev içinde elektrik sorunu görevi denk geldi. Bu yüzden hemen kayıt başlattım ve bunu sizlerle birlikte yapmak istedim. Hemen şöyle yapmayı deneyelim. Oradan yani çok eskiden yapmıştık bu görevi. Bayağı oldu. Hmm, şimdi burada nereye gideceğimi bile unuttum. Şuraya herhalde, içeriye. Kapı kulbuna mı tutunuyorduk? Ne yapıyor? Yani bilmiyorum. Baba videodayım.
Sanki kayda girdim gibi geldi bana. Niye?
Evet. Ee, ne zamandır denk gelmeyen koca ev içinde elektrik sorunu görevi geldi.
Görevi mi geldi?
Kayıttayım şu an. Belki koyarsın bunu.
Allah Allah.
Belki de koymazsın.
Tamam oğlum. Yap yap.
E, iki yerden de kayıttayım.
Tamam. Tamam.
O, bizim sesimizi buradan almıyordu burada değil mi?
Orada yok, almıyor almıyor.
Tamam tamam. İyi.
Alıyor da olabilir, emin değilim şu anda.
Hı, tamam. Buradan nereye gideceğimiz hakkında bir fikrim yok aslında.
Nasıl yok ya, bu bildiğimiz görev.
Ha şurası.
He, orada bak şey var sağ, orada işte şartel.
Şur
Hop. Şarteli kapatıyoruz, görev bitiyor.
Evet, bir tane de Tristopya'nın şeyinden kazandık arkadaşlar.
Evet. Aynen, tamam.
Şimdi videoya geçelim.
Alp Sanat'a hoş geldiniz sevgili gençler. Yeniden sizlerle beraberiz. Muhammed Alp'le beraber bugün Süper Ayı'da bossları yapacağız gençler. Bossları en hızlı nasıl yaparız bölümü yapacağız sizlerle. Başlamadan önce sevgili kardeşim, sıkı takipçilerimizden Mehmet Kerem'e, Mehmet Kerem Kuş'a selamlarımızı gönderiyoruz. Muhammed Alp şöyle bir selam gönderelim Mehmet Kerem'e. Evet. Ailesine de selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Gençler abone değilseniz abone olup öyle izlemeye başlarsanız seviniriz. Evet oğlum, ne yapıyoruz? Şimdi biz gireceğiz.
Çat çat kaplumbağa köyü falan filan nerede ne varsa halledeceğiz.
Hı.
Ya şu kedi kafasını bir türlü alamadık ya.
Ne, ne eksik? Sadece birkaç şey eksikti.
Yok sadece kedi kafası eksik. Ben sana bir de o şey var.
Bakayım.
Böyle bir göz atalım bak ben söyleyeyim sana. Bir tane heh.
I'm bir.
I am bir ile kedi kafası eksik. Kedi kafası geldi ve biz eksiğimiz var.
Bir.
Çünkü görev yapmıyoruz.
İki.
Unutuyoruz görev yapmayı. Sadece neredeyse çekimlerde girdiğimiz için.
Bu almışsın bunu.
Onu ben aldım işte oğlum. Sana kalırsa alamayacaktık diye ben aldım onu. Görev yapmıştım falan biriktirmiştim. O gün de aynı bu kedi kafası gibi çıktı o. Aldım.
Ha burada da bir eksi, ha, eksiğimiz yok, doğru.
Yok yok hep, hepsi tamam, ben baktım.
Şunu almıştın, almışsın bir şey.
Geçen gün geçen gün neyimiz var? Aynı o da çıktı, ben şeyden çıktı. Bir şey anlatıyordum, çarkı anlatıyordum ben orada ya. Efsane bir şey çıktı o zaman. Oradan çıktı. Garip bir şekilde.
Sadece iki şeyimiz yok, o kadar.
Evet sevgili gençler, şimdi hızlıca Kaplumbağa Köyü'ne gireceğiz ve Kaplumbağa Köyü'ndeki boss'u halledeceğiz. Biz bunları altın seviyede yapmıştık. Elmas yaptık mı emin değilim. Ee, Kaplumbağa Köyü'nün...
Elmas yapmadığımız üç tane var kaplumbağada.
Evet aynen öyle. Şimdi burada başlattığın anda çat çat oraya gideceksin, unutma. O şekilde yapacağız yani. Boss'ları en hızlı şekilde boss'ları yapmayı düşünüyoruz yani bu bölümde.
Speedrun mı yapacağım?
Olayımız o genç adam. Şimdi hızlı bir şekilde speedrun değil yani. Biraz hızlı bir şekilde boss'un yanına gideceğiz. Aynı yolu biliyorsun zaten. Ağacın üstüne buradan zıplıyoruz. Buradan hop buraya hop karşı ağaca vurduk mu karşıya doğru uçtuk. Şimdi boss'un yanına gireceğiz gençler. Bakalım boss'u ne kadar sürede yapabileceğiz. Hızlı bir şekilde boss'u yapmayı göstereceğiz. Boss'un üstüne bir tane vuruyoruz. Sağ şu tuşla hızlıca geçmesini sağla oğlum. Hemen hızlıca geçmesini sağla o hızlı tuşuyla. Bakalım konuşmayı aynen böyle ve başlattık gençler. Şimdi burada önemli olan şu, unutmayın. Bu sizin üstünüze neredeyse gelmiyor yani. Şöyle bir tane vurduğunuz zaman çok böyle kaçmanıza gerek yok yani bundan. Bakın şöyle rahatlığa bakın Muhammed'deki. Hop. Şöyle vur vur hemen vur. Bak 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 burada olmadı işte. Hızlıca gidecektin üstüne. Şimdi sonunda ya üç kere yapacak ya dört kere. üç kere yaparsa en hızlı şekilde olacak gençler. Şimdi üç olursa eğer bak dört yaptı. Atla üstüne. Atlamadın oğlum ya. <laughs> Geri atladın. İşte üstünüze atlarsanız gençler.
O bazen altı bile yap.
Şu an çok, oldukça yavaş yaptın. Normalde daha hızlı yapabilirdin. Oldukça yavaş yaptın maalesef. Normalde gene hızlı tuşunu da kullanmadın. Mouse şey yaptın. Bak oraya da gitmedin.
Ne oluyor?
Niye böyle yapıyorsun oğlum?
Nerede? Ha?
Allah'ına kurban olayım. Niye böyle yapıyorsun? Bir dakika ya, tamam altın aldın da yani daha hızlı yapardın sen bunu. Biz bunu elmas yapmışız bu arada.
Hı hı. Çok zor.
Elmas süreyi gösterdiğine göre biz onu yapmışız.
Çok zorlu şeylerle yaptık.
Yapmışız. elli saniyede yapmışız gençler. Hızlıca şimdi bossları yaptığımız bir bölüm olduğu için bu. Oyalanmadan devam ediyoruz. Sıradaki boss'a geçiyoruz. Evet gençler, şimdi hızlıca çöle geçiyoruz. Çöldeki boss'u halledeceğiz diye düşünürken ben Muhammed Alp Kar Vadisi'ne doğru geçiyor. Tamam. Şimdi çöle geri dönüyor. Beni burada oynatıyor şu anda. <laughs> Hadi oğlum, hangisine gideceksin? Evet, Kar Vadisi'ne giriyoruz gençler.
Çöldeki biraz kolay.
Son kararımız zannediyorum Kar Vadisi. Tamam zaten kolay olsun, sıkıntı yok.
Ee,
Kar Vadisi'ndeki zor mu sanki? Oradaki de kolay.
buradaki daha kolay.
Bak hepsini elmas yaptığımız yer gözüküyor böyle gençler. Elmas yaptığımız bölümleri izleyebilirsiniz. Sesim hala düzelmedi. Ama yavaş yavaş düzelecek inşallah. Biraz rahatsızım.
En hızlı şekilde yapmaya.
Evet, şimdi hızlı şekilde gidiyoruz ve koca ayağı hallediyoruz. Koca ayağı halletmenin en kolay yolu gençler. Bakalım neymiş şimdi Muhammed Alp bize göstersin bunu.
Selamun aleyküm.
Yine hızlı bir şekilde halletmeyi düşünüyoruz. Burada da hepsini elmas yapmışız. Yani biz bu koca ayağı elmas yapmışız gençler.
Hadi be kardeşim.
Şimdi bunu atacak, hop bu tarafa attı. Bir tane vurdu bize.
Hadi be kardeşim ya.
Dikkat et, can al sen boşluklarda gene.
Hadi be kardeş.
Can al, can al, can al. Can al yine sen.
Hadi.
Sen yine can al oğlum. Canın, canın iki tane aşağıya düşmesin. İki tane düşürmekten daha aşağıya düşürme yani. Hani onu diyorum. Bak üç tane al onu. He. Sonra büyüsün o hızlıca yani. Hop zıpla. Buradakini de al. Aa düşürdü. Koş koş koş. Bir cıps, bir tane vurduk gençler. Üç vuruş yapmamız lazım. Sen içerideyken buz kapandı. Seni dışarı attı. Fark ettin mi?
Hmm, biliyorum.
Aynen böyle yaptı. Bakalım şimdi bir daha zıplıyor gençler. Burası da yani tahminimce bir dakika olmadan biten bir yer. Hatta bir buçuk dakika da olabilir. Emin değilim tam. Ee, bir buçuk dakika gibi sürüyor sanki. Çünkü son şeyi de çok uzatıyor. Kar bir vuruyor, bir zıplatıyor, bir bilmem ne yapıyor falan. Ama buradan bu şekilde çok rahat geçebilirsiniz. Bakın böyle üstüne doğru da şimdi Muhammed bir tane daha vuruyor ve son vuruşu yapmak için dışarıya.
Bit, bitmedi.
Evet, son vuruşu yapmak için burada biraz hızlanacak.
Burada burada ulti açıyor.
Bakın aynen hızlanıyor artık. Daha önceden hızlanmıyordu bu. Daha önce derken yani işte altı ay önce, bir sene önce falan hızlanmıyordu. Oyuna gelen güncellemelerden sonra artık hızlanıyor sonunda. Coşuyor, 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 coşuyor.
İyi oluyor yani, pratik.
Evet, gayet güzel, hoş oluyor ve zıplıyorsun ve bir daha kartopu atıyor falan. Şimdi indirecek mi artık? Perdeleri de indirdi ve koşup vuruyoruz gençler. bir yirmi beşte yapmış olduk. Yine hızlı bir boss oldu bu. Dikkatinizi çekerim, gayet hızlı bir boss oldu.
Bu üşümüyor mu?
O üşümüyor. Mor ayılar üşümez diye. Şimdi al anahtarı, karşıya atla çabuk, atla hemen, hop atla, aç orayı.
Ama bizim üstümüzde falan
Aç artık ve bakıyoruz. Bunu da yapmışız. bir otuz altıda elmas yapmışız. Ee, bir otuz altıya kadar elmasmış. Biz kaç yaptık şu anda? bir otuz sekiz yapmışız. E altın şu anda yani. Ama bir otuz altıya kadar elmasmış.
elmas yapalım mı?
Gerek yok. Yapmışız zaten.
Yapalım.
Çöle doğru geçiyoruz gençler. Çöldeki boss'u en hızlı şekilde nasıl yaparız? Burası önemli işte. Bu boss'u öyle bir yönlendireceksiniz ki Muhammed Alp sen de bak hatırlıyorsun değil mi? Bu boss'u öyle bir yönlendireceksin ki o boss'un gittiği yerden sen zıttındaki yere bastığında pat kafasına vuracaksın. Bir daha basacaksın oraya gelemeden. Bir daha kafasına vuracaksın. Tak tak yani. Evet gençler, şimdi gidiyoruz hıp hızlı bir şekilde bakalım ne kadar sürede yapacağız şeyi. Ee, çöl tilkisini yapacağız. Çöl tilki boss'unu yapacağız. Buradan girerken bir canımız gitti, gitti bile. Şimdi hızlıca labirenti geçiyoruz. Sağdan girdin oğlum, yukarıya doğru devam ediyorsun. Buradan giriyorsun, yukarıya doğru devam ediyorsun. Şimdi buradaki adamla hiç aşağıya dönüyorsun. Karşıya doğru devam et. Oradaki ayıya vur. Hop zıpla, çok güzel. İçeriye gir. Aynen soldan gir içeriye. Yukarıdan devam ediyorsun. Sağdan giriyorsun. Yukarıya dönüyorsun. Buradan giriyorsun. Şimdi aşağı dönüyorsun. Sola dönüyorsun ve geldin. Tamam. Şimdi içeriye dalıver. bir otuz beşte otuz altıda içeri giriyoruz gençler. otuz yedi otuz sekiz süre ilerliyor bir yandan da. otuz dokuz kırk oldu. Hemen üstüne çık. Vuruyorsun ve koruyucuyu uyandırıyorsun. Koruyucuyu en uca kadar getir ki geri döndüğünde iki kere vurabilsin yani. Şöyle gel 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 gel. Getir getir. Koruyucu tam burada dur. Dur dur orada. Koruyucu gelecek sana doğru. Şimdi bir daha kalk zıpla ve koruyucu gelecek sana doğru. Tam düş düşme. Ha, şimdi geri git. Biraz daha oldu mu bilmiyorum şu anda ama hadi bir deneyelim. Atla şunu bir tane daha. Şimdi bir tane daha vurmaya çalışacağız.
Burada bir kere bir adım daha attır. İşte vur. İşte bu. İşte bunu yapmak gençler. Doğrusu budur yani. Şimdi bir daha bir daha çek bu tarafa doğru. Canım da az bu arada, unutma. Çek iyice. Çek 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 çek. Zıplayacaksın. Dönsün bu tarafa doğru. Heh. Şimdi çek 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 çek. Çekemedin galiba ama çıkmak üzere oğlum. Çıkmak üzere. Çabuk dokun. Up işte bu. Şimdi anahtar nerede olacak ona göre. Çabuk buradan karşısında anahtar. Anahtarı alma hızımız da önemli burada. Gençler zıpla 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 zıpla. bir yirmi yedi, bir yirmi sekiz elmas olma ihtimali bile var. Aç artık şurayı, aç. <laughs>
Oldu.
Altın bir otuz bir tamamdır. Altın yapmış olduk.
Bunu elmas yaptık değil mi?
Güzel. Ya bu elmas yaptığımız bir şey zaten biliyorsunuz gençler.
Hayır, şey.
Buradaki hepsini elmas yaptık. bir on altıda yapmışız. Bizim burada en iyi zamanımız. Yeni yeni diyor ama.
Hı.
Biz bunu elmas yapmadık mı? Yaptık diye hatırlıyorum ben.
Yaptık.
Yaptık ya. Evet gençler, şimdi bir de elmas yapmayı deniyor Muhammed Alp boss'u. Boss'u yapacağız gençler. Şimdi hızlıca boss'a gidiyoruz. Yerini açacağız. Fareler peşimizde. Allah, olmadı işte.
Hmm.
Bu olmadı. Yavaşlatmıştır seni. Süreye dahil değil mi bu da?
Evet.
Oho, dahil. Çok yakın gidiyorsun şu an kendine. Ben hiçbir şey göremiyorum ki oğlum.
Ben hiçbir şey anla.
Yani anlayamıyorum yani Muhammed.
Ay, ne oluyor?
O, o anlayamıyorum oğlum.
Bu kasma niye var?
Ben de bilmiyorum niye olduğunu ama yani verim mi yaptın, şey mi yaptın, ne yaptın? Görselliği mi açtın oradan, ne yaptın? Hop aşağıya atlayıver bakalım. Neyse bir daha girdik. Bence girerken biraz istersen bir daha başlat orayı. Baştan alabiliriz. beş can ya, bir taneyi al bir altı olsun be oğlum. Onu da hiç almıyorsun. Alman önemli canları. Neyse elmas yapmayı deneyeceğiz gençler. Bakalım bizce bence olur. Son atlamayı yapabilseydi az önce olacaktı bence Muhammed Alp. Bir yandan canları da fullersin oğlum burada. Mouse'un çok önemi yok galiba burada değil mi? Çünkü e, kendi dönüşünde dönüyor zaten.
Mouse hiçbir şey yapmıyor.
Evet, mouse hiçbir şey yapmıyor gibi bir şey. O yüzden mouse'u boş ver. Mouse'un son anda mı önemi var artık bilmiyorum. O zaman dokunursun. Abi can gitti. Bir can gitti. Dört canımız kaldı. Şimdi ince indirecek kafayı. İndirecek indirecek geliyor. Hop bir tane vur vur vurduk. Tamamdır. Öbür tarafa doğru gidelim. Bir can alalım.
Vuru vuru vurduk.
Vur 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 vur. <laughs> Evet şimdi canımızı alalım şuradan.
No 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 no.
Öbürünü de, öbürünü de öbür taraftan alalım. Ha. Aynen. Bu devam ederken böyle sen ilerleyebileceksin ki yapabilirsin bunu. Aynen. Bak böyle devam. Şimdi el vurmaya başlayacak. Hop o tarafa doğru. Bir tarafa. Şimdi bu tarafa döndüğü zaman dön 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 dön. Elini kaldırdı. Git hadi canı al. Güzel. Altı canımız tamamdır. Şimdi gene eller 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 havaya. Aa, vurdu be. İki kere vurdu. Neyse. Tam geliyor mu şimdi? Kafa geliyor mu? Geliyor kafa. Hop, vurduk mu? Vurduk. bir kırk yedi, bir kırk sekiz. Bence olacak bu sefer. Yani iki kırk altıya kadar elmas oluyor gibi görünüyor. Bakalım. Kendini dövdürme oğlum.
Ya dövülüyorum.
üç can oldu. <laughs> Kendini... Öbür tarafta can çıkmış bu arada. Bu da çıkmak üzere ama. Çıkmak üzere. Sıkıntı yok. Çıkacak çıkacak. Şimdi çıkacak. Sen canına hakim ol. Heh, çıktı. Onu da alabilirsin. Aldın, tamamdır. Güzel. Şimdi biraz daha vuracak bu elleriyle galiba. Bir kuyruk daha yapıyor. Bu son dakikada kuyrukları bitmiyor bu fare boss'un. Bitmiyor kardeşim kuyruğu ya. Bitir artık şu kuyruğu ya. Ben bunu çok gıcık oluyorum burada işte. Bunu bitir artık ya. Bak gene el geliyor. Bundan sonra da kuyruk gelecek galiba. Ah ah, yordun bizi fare boss. Yordun bizi fare boss. Şimdi, şimdi işte burada gençler. Bir geliyor. Vuruyoruz. Atlıyoruz. Şimdi atlamamız lazım. <coughs> Nefesler tutuldu.
Anahtara doğru atlayacağız. Burada uzatıyor bu işte. Bu uzattığı için de olmayacak muhtemelen. Nerede bir yavaşlama? iki kırk bir. Oo, olma ihtimali var. Al anahtarı. Al hop kırk dört. Oo, buf. Bir daha kırk sekiz. E, altın yaptık gene. kırk altıya kadar da elmas galiba. Aynen kırk iki. iki elli bir oldu. Yani.
Daha iyisini yapmışım. kırk sekiz yapmışım.
Evet kırk sekiz yaptım. Bu sefer daha yavaş yapmıştım.
Deneyebilirim bir daha.
Gerek yok bence. Gençler, kovan elmas yaptığımız bölümü de izleyebilirsiniz. O da var. Alp Sanat Kovan Elmas, süper bir kovan elmas falan yazarsanız onu da izlersiniz gençler. Hepsi var yani, hemen hemen bütün buradaki Süper Ayı'daki bütün yapılabilecek şeylerin hepsi Alp Sanat kanalında mevcut. Muhammed Alp'in e, yıllanmış bir külliyatı var bu kanalda gençler. Yaklaşık binden fazla videomuz var sevgili gençler. Hepsini izleyebilirsiniz yani. Haydi bakalım Muhammed, bizi şu bosslara bir götür, şu bossları bir parçalayalım oğlum şöyle. Buradaki atlayış çok önemli gençler. Böyle hop, herkes bunu atlayışı yapamaz. Muhammed Alp bunu yapıyor. Oyunun güncellemesinden önce de bu atlayışı yapıyordu, onu söyleyeyim size yani. Şu anda biraz daha tutma işlerini daha geliştirdiler.
Yok, onunla bir alakası yok.
<coughs> Var bence, var var.
Orada işe yaramıyor.
Yaramıyor mu? İşte yok yani.
Yok.
Bu tutma şeyi işe yaramıyor orada değil mi?
Hı hı. Yamuk ya orası.
Yani orada zaten eskiden de yapıyordun sen onu demeye çalışıyorum ben de.
Eskiden yaptığım için şu an yapabiliyorum.
Aynen öyle yani. O bu atlayış çok önemli gençler. Onu söylemek istiyorum kısaca. Canları alalım. Hiç can kalmadı çünkü.
İki canla geldik.
Çünkü canla geldim. Canlı, canları al. Canlar bizim için çalıyor.
Duistopya var aşağıda. Duistopya.
Aynen burada bir Tristopya'mız var gençler, biliyorsunuz.
Merhaba.
Tristopya kafası var daha doğrusu. Yay olarak kullanmışlar Tristopya kafasını. Şimdi dört canımız var. O biraz hoş olmadı. Can, bulduğumuz yerden canları alacağız.
Selamünaleyküm.
Burada bizim şişkamız görünmüyordu galiba sırtımızdaki. O yüzden görünmez bir şişka bizi koruyor olacak zannediyorum, değil mi?
Hı hı.
Evet. Ve zaten ilk boss bu gençler. Buradaki kovandaki ilk boss'umuz bu. Kraliçe biliyorsunuz bir mor balın etkisi altında şu anda. Aslında kraliçe kötü birisi değil. İyi birisi. Maalesef e, bizim kardeşimiz tarafından e, etki altına alınmış. Dolayısıyla e, şu anda kötülük saçıyor. Ama biz onu da kurtaracağız. Yani herkes için iyilik diyoruz ve mücadelemizi şu anda başlatmış bulunuyoruz. Bu boss'umuzu halledeceğiz. Haydi bakalım. Oğlum canlara dikkat et burada. Bu canı al. Güzel. Toparladın gene. Süpersin. Oraya atlama. Şimdi e, canları toparlaya toparlaya gidersin. Orada da bir can var bak. Atlama aşağıya. Aynen. Oraya canı al. Heh. Bunu aldım mı? Tamam. Çık oradan. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Gençler buradaki boss tamamdır. Buraya kadar zaten. Kraliçe buradan sonra uzaklaşıyor. Şimdi asıl mesele buradan sonra başlıyor. Burası bayağı iyi. Şimdi daha önce de oynadık biliyorsunuz buraları. Ama her oynadığımızda farklı farklı şeyler keşfediyor muyuz? Ediyor muyuz?
Yani ediyoruz. Hem de her oynadığımızda daha da geliştiriyoruz kendimizi. Biz buraya elmas yaptık. Zaten bunun en gelişmişi budur yani. Bu kovanı elmas şekilde yapmaktır. Ama biz bir süredir bossları oynamadığımızı fark edip şöyle bir boss gecesi yapalım dedik Muhammed Alp'le. Gecesi de değil yani. Boss akşamı yapalım dedik. Şu anda da onu yapıyoruz sevgili gençler. Umarım keyifle izliyorsunuzdur. Abone olmayanlara tekrardan hatırlatıyorum. Abone olmalarını sevgili gençler. Abone olmak önemli. Bize abone olarak ücretsiz bir şekilde destek olup Muhammed Alp'in eğitimine destek olabilirsiniz bize abone olarak. <laughs> Yani sadece abone ol butonuna bastığınız zaman orada bir sayı olarak görünmeniz bize yetiyor gençler. Bu kadar yani. Burada e, biliyorsunuz abonelik paralı bir şey değil. Ücretsiz. Sadece böyle dokunuyorsunuz kırmızı abone ol tuşuna. Eğer bizi severek izliyorsanız abone olun. İzlemiyorsanız, sevmiyorsanız zaten olmayın kardeşim. Olmayın. Ama sevenler ve izleyenler için ben bunu söylüyorum. Beğenmeyenler de beğenmeme tuşuna bassınlar gençler. Ben beğenmiyorum sizi deyip basabilirsiniz. Özgürce basabilirsiniz yani.
Sen ne bakıyorsun?
Delikanlı olun. Ben delikanlı olmanızdan yanayım. Kız erkek fark etmez.
Baba.
Herkes delikanlı olsun. Evet oğlum.
Baba. Sen ne bakıyorsun? Simit var, börek var. Neye bakıyorsun?
Aynen. <laughs> Kurabiye var, simit var.
<laughs> Kurabiye var, simit var.
Ne bakıyorsun? <laughs> Ha, aşağı at bakalım.
Neye bakıyorsun?
Aynen. Şimdi burada da hızlı bir şekilde gençler biliyorsunuz bu Bear'ın Bear bizim kardeşimiz burada.
Git. Baba bak. Çat. Üçünü de aynı anda.
Evet, üçünü de hallettin. Şimdi gençler buradaki, şimdi ben de ipuçlarını söyleyeyim size. Bunlardan kaçın, morları vurun. Bir, mor bir geri gelecek. Şimdi bir tane daha vurdunuz. Şimdi bir mor, bu mor böyle tak tak. Şimdi bir daha tak vurduğunuz zaman işte bu. Bak şu anda Muhammed abi müthiş oynuyor gençler. Burayı bazen müthiş oynar, bazen oynamaz. Şu anda müthiş oynadı. Biz yani bunu bu şekilde oynayışıyla elmas yapardık, öyle söyleyeyim.
Kovan bitti.
Bak şu anda biz altın sürede yapmışız ama birazcık daha ehemmiyet gösterse elmas yapardık yani.
O kadar o kadar iyi oyna, oynasaydım, oynamak isteseydim o kadar iyi yapardım.
Son oynayışını çok iyi yaptın. Tebrik ederim. Evet, oynamak isteseydin oynardın. Biraz da ruh haliyle alakalı gençler yani.
Aynen.
Şimdi geldik buraya.
Hastayım arkadaşlar.
Muhammed Alp de biraz rahatsız. Hatta bugün okula gitmedi. Yarın da gidecek mi emin değiliz.
Dün de gitmedim.
Bakacağız. Evet yani dün de okuldan aldım ben Muhammed abi. Biraz da rahatsız olmasının da etkisi olduğu için.
Bir dakika ya.
Bunlar ruh haliyle. Dün gittin. Dün okuldan aldım ben seni öğlen. Bugün gitmedin sen okula. Oo. <laughs> Evet sevgili gençler, şöyle dön bakalım şöyle seyircilerimize şöyle bakalım. Dön bakalım bana doğru. Buraya değil yani seyircilerimize doğru. Elini uzatma kameraya ama, tamam mı lütfen. <laughs> Biz flu oluyoruz elini uzatınca oğlum. Bak böyle bak, ben görünmez oldum. Evet sevgili gençler, sevgili oğlum Muhammed abiyle beraber bugün Süper Ayı'daki bossları yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayanlar lütfen lütfen abone olsunlar. Hepinizi çok seviyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Görüşürüz.